Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tamamen açmış yaprağımla size bir merhaba demek istedim. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Artık kış iyicene bastırdı. İzmir'de de yağmurlu, sürekli yağmurlu bir hava var. Çiçeklerle tabii ki günümüz daha güzelleşiyor. Bakın, deve tabanımın yaprağı tamamen açtı. Çok güzel tazecik yaprak oluyor ilk açtığında. Tabii sonra biraz formları bozuluyor. Mesela şu. Ben aldıktan sonra açtı. Tabii işte şöyle dönmüş bu artık. Ben birkaç kere yönünü değiştirmiştim. Güneşe karşı ondan da kaynaklanıyor olabilir. Bilgisi olan varsa yazarsa sevinirim. Böyle olmuş deve tabanım. Bakın şu en son çıkan dalı kocaman oldu. Ve ortadan sürekli geliyor. Ama bu aldığımdan beri ilk defa şöyle altta bir tane daha dalı vardı şurada. Şöyle çevireyim. Artık o herhalde bu benim 2 sene falan olmuştur. Miladını tamamladı. Kurumuştu yani kendiliğinden koptu. Birkaç tane dalı düşmüştü. Elimi süreyim dedim. Baktım o dal tamamen koptu arkadaşlar. Bu bayağı büyüdü. Bunda henüz çiçek yok. Bu genelde kışın açardı beyaz beyaz minnacık çiçekler. Daha henüz çıkmadı. Aslında mutfağa koysam daha güzel olur ama mutfağımda da yer yok. Mutfakta küçücüktü. Bu ilk videosunu hatırlayanlar ya minicik minicik şöyle şu kadar bir saksının içindeydi. Şöyle küçük küçük böyle yapraklar vardı. Geçen kıştan beri bu kışa bu kadar büyüdü. Bu da bayağı büyüdü arkadaşlar, bakın. Aslında bu dışarıda yapraklarını daha çok büyütebilir ama hani dışarıda da soğuğa maruz kalınca bozuluyorlar. Şu benim bozuldu ya. Ben anlamadım. Yani tamamen bozulmadı ama bunu oturduğumuz odaya almıştım. Biraz sıkıntı yaşadık bunda ama düzelir mutlaka.
Bu çıktı ama yapraklar henüz daha küçük. Yani ne ölüyüm ne diriyim hesabı. Bu henüz. Zaten bu çok yaralıydı. Fiyatı da uygun diye almıştım. Rengini çok sevmiştim. Pembe kauçuk ama yani çok düzelmedi açıkçası. Mutlaka bunun için kimyasal ilaçlar vardır ama ben kimyasal ilaç kullanmayı pek hani kimyasal gübreyi tercih etmiyorum. İşte elimdeki imkanlarla çay suyu, ıslattığınız işte pirincin suyu, muz kabuğu suyu, o tarz şeyler yapıyorum ama tabii ki onlar da tam yeterli değil arkadaşlar. Biraz böyle bazı çiçekler iyicene bozulduğu zaman düzelmek için kimyasal gübre arıyor. Mesela görüyoruz kışın çok güzel kaktüsler, çok güzel çiçekli. Küçücük kaktüslerde, sukulentlerde, yani çiçekli olan sukulentlerde çiçekler var. Niye? Aşırı işte kimyasal gübre verdikleri için. Ama o zaman da böyle bunu aldığımda bir süre sonra yani şöyle şöyle yani sıkıntıyı yaratabiliyor. Tozlanmış. Neyse artık. Kalan sağlar bizimdir. Bir sürü küçük küçük sukulent yavrularım yere düşen yapraklarda bile küçük küçük sukulentler çıkmış. Göstereceğim birazdan balkonda size. Yani onlarla yola devam edeceğiz. Diğer videomda bir arkadaş yazmıştı. Sedum palmera'ymış bu. Palmerin mi, palmera mı? Hiç aklımda tutamıyorum arkadaşlar ya. Biliyorum. Ben bunun sedum olduğunu biliyordum. Bunlar çiçek tomurcuğuymuş arkadaşlar. Sarı sarı çiçekleri açıyormuş. Kış gelince bazı sukulentler çiçek açıyor. Kaktüsler. Bakın nasıl oldu. Şu kocaman oldu ya. O kadar tatlı bir formu var ki bayılıyorum ya şu. Küçücüktü bu. Minnacıktı. Şu kadarcıktı. Şu kadarcıktı kardeşim bana verdiğinde. Ay, her seferinde videomu çekerken ses oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz bebeklerimi? Hepsinde çiçek var. Şu küçücük saksı da o kadar güzel oldu ki. Şu bakın. 5, 15'lik saksı bu ya da 10'luk saksı tam bilmiyorum ama bakar mısınız? Bak, bakın.
Şunun güzelliği. Şu da öyle. Şu suladım, çamur oldu burası artık, kusuruma bakmayın. Bakın yavrularıma. Şuradaki yavruyu da aldım, şuraya ektim. Toprakla buluştuğu zaman daha çok güzelleşecektir. Bunun yavrularına bakın. Şunun boyuna. Bu gerçekten kocaman oldu. Bunu baharda saksısını değiştireceğim arkadaşlar. Bunun artık büyük bir saksıya ihtiyacı var bence. Boya doğru gitti. Kökü bir hayli dolmuş. Mutlaka şöyle. Şöyle. Şu inşallah büyür. Henüz çok büyümedi bende. Bu bronze olmalı. Şunlar tuttu zaten. Bakın bu afranın bazı yaprakları o kadar büyük ki. Bayıldım onlara. Koca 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 kulaklar. Bunun variegatesini de almak istiyorum inşallah. Bulurum. Yeni kaktüsler gelmişti. Bizim burada bir yer var oraya. Çok detaylı bakamadım. Tekrar bakacağım. Şunun formunun güzelliğine bakar mısınız? Bunları suladım arkadaşlar. Bakın şunlara. Çok güzel oldular ya. Şöyle yakın çekim alayım size. Bakın. Bu da büyüdü bayağı. Bu boynunu büktü ama taşıyamıyor kendini. Bakın şunun güzelliğine. Şuraya da düşmüş. Bakın göstereceğim şimdi size. Şu da kurumuş artık buna. Ay. Kökü köklenmiş, onu çıkardım. Neyse ekeriz onu. Şunlara bakın. Onları göstereceğim arkadaşlar size. Bakar mısınız? Düşen bebeklerin diplerinden yavru çıkmış. Çoğundan. Ve size bir şey sormak istiyorum. Bilmiyorum neden kuşlar buraya çok geliyor. Kuşlar mı yaptı acaba? Öyle de düşündüm. Delik delik olmuşlar. Her yeri gagalanmış gibi. Şunda bile var. Bir bilgisi olan varsa bana yazarsa sevinirim. Şurada da bebekler var.
Bunların eminim ses için kusura bakmayın. Baharda çok güzel olacaklardır. Daha güzel olacaklardır. Şunu ekeceğim birazdan. Böyle benim çiçeklerimde. Şu zaten dehşet büyüdü ve çok güzel sarı sarı. Şunları söylemiyorum bile. Kamerada çıkmıyor arkadaşlar. Şu yani avucumun içinden büyük yani şu. Burada yavruları var. Çok tatlı oldular ve bunlarda da var. Bakar mısınız? Bu yaralanmalar neden olur? Bilgisi olan varsa söylesin bana, yazsın. Çok mutlu olurum. Ben de bilgilenmiş olurum. Şöyle bitireyim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Like'larınızı, yorumlarınızı. Görüşmek üzere.